Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Umarım çok güzel, her zamanki gibi iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz olduğunuz gibi Hello Neighbor Kazım Usta'nın evini boşaltmaya çalışacağız. Çok uzun süre, yani biraz uzun sürecek ama yine de olsun. Tabii evini her yerini boşaltmayacağız tabii ki. Sadece evindeki bazı eşyaları. Mesela şu şapkalar gibi kova, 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 kova. Her seferinde benim için tuzaklar hazırlıyor. O yüzden e, yani bu kovaları kullanıyor. Arkadaşlar bu arada bakın Hello Neighbor'ın lambasını çoktan bile çalmıştım. Bakın bu gördüğünüz kapıda hiçbir şey yok. Yani buradaki tüm eşyaları çaldığım Hello Neighbor'ın evi için tüm çaldığımız eşyaları buraya atacağız. Kapı, kapılar açık kalsın, açmayı sevmem. Yani sevmem derken o anlamda değil. Şimdi hemen alıp kaçacağız. Bazen onlarla onunla birlikte e, şeyler oyunlar da oynayacağız. Onunla birlikte ona o <gasps> Allah geliyor, Allah Allah. Şu camı kırıp kaçmam lazım. Bir eşya daha almak zorundayım. Bu arada ben böyle bir kural koydum. Mesela elinde dört tane eşya almak zorunda. Şimdi hemen gitmemiz lazım. dört dört şapka var, üç kova. Oğlum bu oyunda da çoğunlukla kova oluyor zaten. Ne oluyor oğlum orada çizgili çizgili. Ha boş. Bu arada ben Hello Neighbor, çektiğim Hello Neighbor videosunu izliyorum. Part bir. Hmm. Ha, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Oğlum sen de bir neyse. Really? Ya bütün camları böyle yaparsan ben nasıl gireceğim senin? Neyse tamam. Şunu alayım. Oğlum neredesin? Ne? Abi lütfen tüm evdeki eşyalar gitmiş olmasın. He. Oğlum bunu devir. <gasps> Az daha anlatıyorum. Babişko video çekiyorum. Şey ben burada. Ay iki eşya almamız lazım. Buradaki eşya almalıyız. Alamazsak Allah dur. Al. Alsana. Niye almıyor? Ay almazsan ama be. Bir şey de. Höbeley. Boş. Boş. Sıçoş. Vıy. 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 Ta kapı kapı kalsın, eve alışmışım ya. Heh.
Sen öyle nasıl geldin? Şöyle bir planım var. Mutfaktan hemen sandalye alacağım ve sonra onu kilitledikten hemen sonra o zaten gelemeyecek. Gördünüz değil mi? Ah. Bu arada sandalyeleri çalmayacağım. Kitle, kitle, kitle ama. Nedir ama sen, sen onu neden kitlemedin? Sen ne ama çıktım yani, hile yapmıyorum ya. Çıktım. Bugün senin şeylerini çalmaya geldim. Seninle oy oynayacağım daha sonra. Şunları bir çalayım izin verirsen. Heh. Saatin de kaliteliymiş. Son model. <laughs> Resmen lahmacundan ya da pizzadan yapılmış bir... Heh. O ben vurunca niye geliyor? Şu camı kırmak için çok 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 gereksiz bir şey lazım. Evet, gerçekten çok gereksiz. Gerçekten. Ama söylediğimiz gibi buradaki her şeyi çalmak zorundayız. Allah geliyor. Geliyor. Hop çite atlayalım. Hop şuraya atlayalım. Hop şuraya atlayalım. Şu ana kadar gerçekten her şeyi çal. Daha hadi yak, hadi hadi. Gözüm tuttu. Yan. Bir, iki, üç, dört. Nereye gitti? Hayır, oraya gitme yavrum benim, yavrum, kuzum benim, bir tanem. Aşkım. Kapı inşallah. Senin orada durmanı söylemiştim ama sen beni dinlemedin. Al. Heh, kapıyı da böyle kilitlerim. Burada da çıkamazsın. Aha. Bir yerde ama. Dolap, dolap, dolap.
Yes, what is it? Uh, my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute. Well, I am rather busy.
Ne alaka, beni yakalamıyordu bile. Ben çıkarım ki. Beli beli. Allah geliyor Allah. Abi dur abi. Abi. Fuck it. Oğlum ben de kapının üstüne mi çıktım lan? Ya of ya. Tamam. Geri geldi. Uzun sürmesin diye. <gasps> Baba, <laughs> Hello Neighbor da senin gibi yatıyor. Şimdi ben senin. Kaç. Ay.
Niye suları açık bırakıyorsun oğlum sen? Sen suları hiç sevmiyor musun? Biraz önemse yani. Aha, tam mükemmel bir yere. Onun çok kötü diş macunu. Diş fırçası, bilmem ne bilmem ne. Sandalye. Kitle kitle. Kitle. Allah, kapıyı kırmaya çalışıyor. Gelsin bakalım yakalayabilecek mi? Ya yakaladı yüzüne ben. Dört tane bir şey almayı unutmuşum. Koş. Unutsaydım video. Bu arada dört tane bir şey almayı unutursam video biter. Çünkü oyunun kuralı bu. Sen alınmıyorsun değil mi? Ha, Allah razı olsun. İyi ki de alınmıyorsun. Çünkü o kadar da detaylı. Aga be. Hey, dört tane olmuş, tamam. Hadi koş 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 koş. Koş koş de beyaz. Aferin. Bu arada daha demin koş koş dedi gerçekten. Bir daha da koş. De bir daha koş koş. Niye demiyorsun? Sustun yine. Koş koş. Neyse demezsen deme. Zorunda demedim ki. Sadece zorun yani de, koş de dedim. Koşuyoruz. Niye kızıyorsun? Allah Allah. Koş demek zorundasın demedim. Oğlum ben senin çıkacağım. <laughs> Bu arada hiçbir şey almadım. Merhabalar. Çok merak ediyorum. Bakayım kapıdan mı gelecek?
Yes, what is it? Uh, my name is Ellison. This is Harry.
Hadi, hadi korktun mu? Al, açarım. Al, gel, gel hadi gel. Gel, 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 hadi gel, hadi gel, hadi gel, hadi gel, hadi gel. Hop, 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 hop. Hadi gel, hadi gelsene oğlum. Hadi gel, hadi gel, hadi gelsene lan, gel, gel. Oğlum sen beni yakalayamazsın. O sırada ben, o sırada ben yakalanan ben. O sırada ben, o sırada ben, o sırada... Abi bak gittikçe kovalar artıyor, gittikçe de eşyalar artıyor. Bu kötü oldu. Bak şu kovalardan kurtulursak bak. Ama hemen yakalıyorsun ya abicim bak. O huyun hiç se... Aha. Neyse bir hile kullanacağım. Çünkü ama o da bunların bak bu çerçeve de onun buraya fırlamış. O yüzden bunları alabilir. Ya bir hilem yok. Bir hile mile yok. Sizce hile mi yaptım yapmadım? Yorumlara yazar mısınız lütfen? Vallahi yapmadım. Çünkü Bunu başka bir yere koymak istiyorum. Şu araya bir sıkıştır. Heh. Güzel oldu. Zaten çok güzel eşyası yok adamın. Ne kadar da güzel sığdınız. Maşallah. Umarım kapanır. Bu ne? Hay saate gitmiş yazık be. Yeah. Hello Neighbor bunu öğrenirse bize <laughs> sela yapar. Aha kova. Oyunda böyle kova burada olmaz. Oyunda şuradaki... Tamam. One, two. Acaba biz şöyle bir şey olsa düşündüğüm şey olur mu? Bagaja bizi kitle. Ya abi. Şu bir dursun yedekten. Belki ihtiyacımız olur diye. Kapan. Yine orada kastı. Bayağı iyi oldu. Neyse bir kere daha çekelim. <laughs> Aa, internet gitti, hayırlı olsun. Of. Lan dur. Oğlum şu tuşa baksana nerede kaldı. Abi çok minnak geldi. Çok minnak. Heh tamam. Bizi beklettin he. Abi üst kata bakmadık gerçekten. Şunu al. Bunu al. Tamam. Bunu al. Bunu al. Ne açtım ben? A. Ne açtım mı kapattım mı? İşte. Oğlum o kova nerede kaldı az önce? Aha bak sesi. O indi mi? Evet inmiş. Hemen onu yük. Koş koş. Koş hemen hemen hemen. Aşağı. Okul normalde aşağı indirince gelmemesi gerekiyor da. Oha gelmiş. Vallahi de gelmiş. Bak taktik yapacağım. Şunu bırakacağım. Sonra buraya. Kardeş beni yukarı çıkar. Kardeş. Neyse tamam. Şuraya koyarsak olur. Tam mükemmel. Mükemmel bir yere koydum. Mükemmel. Ama kardeşim bak tam mükemmel bir yere koydum diyorum. Sonra da sen yani resmen şuradan çok güzel. Heh. Ana o kovayı ben neyse çıkmak zorunda değilim. Senin ben kafanı edemin. Aa orada eşyalar varmış. Teşekkürler.
Jeronimo. Senin eşyalarını çaldım çünkü eşyaların hiç orijinal, orijinal değil. Havada kalma bug'ı. Vay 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 vay. Koş Allah'ını seven kaçsın. Ya hadi bakayım hadi. Bu arada bu video yine bu video yine altmış görüntüleme gelirse bunun devamını çekeceğim. Dur. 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 Abi şuna bir bak Allah'ını seviyorsan. Abi bir dakika, biz bunun lambasını çaldık. Alalım bunu. Ama oraya koymayacağım. İlk dört olması lazım. E şimdi düzgün oldu ha. <gasps> Dibine girdim adamın. Adam modemi söküyor. Götürdü be abi. Ha bak videoyu kapatacağım sonunda. Bak videoyu kapatacağım dedim, çalıştı. Adam oldu işte. Arkadaşlarımız için. Şimdilik şu lambayı bir. Oğlum adam dibimin nanının köründe. Neyse. İnşallah. Aa biz buraya bir kova sıkıştırmıştık, hatırlıyorum. Bakayım bug, bug olmuş yine. Merhabalar. Oğlum burada sıkıştırdık öldüm. Konuşan Berkan. Ya kovacım ne yapayım ben de yani şimdi sen de burada sıkışmışsın mıkışmışsın ama sıkışman gerekiyordu. <gasps> Sen de çok çabuk yakalanıyorsun yani. Konuşan kova. Yani şimdi sen de yemin ediyorum. Annesi şeytan gitsin de. Konuşan ben. Ya kardeşim yani şimdi sen de öyle diyorsun da anlamadım. Konuşan kova. Ya tamam da yani şimdi sen de be. Yürü git lan. Sarı. Ben senin atacağın yerin. Allah bir eşya alayım. Öyle çıkarım. Sonra yine alıp geleyim. Ah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. <gasps> Kesin oradan. Ay video da kısa sürer ya.
Ne yaptım? Şöyle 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 bir şey yaptım. Hayır, hayır, yeniden başlattım deme. Hayır, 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 hayır. Ya hayır ya. Ay. Arkadaşlar artık sıkıldım. Hello Neighbor yeniden başlattığım için <coughs> ay ee, olduğu için yani onların hepsini çalacaktım ama böyle bir yeniden başlattığım için sizlerle birlikte Brawl Stars oynamaya karar verdim. Yani şimdi ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Savaşa başlıyorum. Yo, what? Yani anlamadım ki, çok güçlü. Tek attım. Pardon, iki attım. Şu anda bizi umarım görmemiştir. Allah. Yes! Allah'ı aldım oğlum. Allah bile beni alamadı. İziye bak. <laughs> Ya. <laughs> Vurdu. Ya ya ya. Oğlum ben de var ya o kadar riskli oynuyorum ki. Ben bunu rozetini şey yapmam. Ama adamım tek attın. Sen benim orada olduğumu bilmiyordun normalde de. Oğlum var ya öyle bir büyük ki benim de şeyim. Aa, beşinci olduk. Tüh be. Tüh be. Yeter artık. Artık. Artık şeytani olma zamanı. <laughs> Neredesin benim tatlı güzel mi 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 güzel mi? Lan yeter lan yeter güzelliğini. Şaka şaka. Seçiyorum. Seçtim. Seçtim. Arkadaşlar dört tane savaş kazanalım. Sonra da videoyu bitirelim. Çünkü ben çok sıkıldım. Oğlum bunlar da zor gibi. <laughs> Lan sen hayırdır lan? Of. Tipi. Tipi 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 tipi. Tipi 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 Kaç, kaç, kaç. Allah. Ay iyi ki bu portal varmış. Şöyle bir kan. Of. Tam da vurdum. Oğlum nereden biliyorsun benim orada olduğumu ya? Son üç savaş. Of. Sinir etti adam he. A, o, o nasıl bir ses? Ay pardon karakter. Edgar, Edgar. O güçlüler ya. Tüh be, aga be. Bismillah. Kit öldüremedim. Tüh be. Ruhum bile alamadı onu. Oğlum sen ne duruyorsun lan? Oo biz iki üç olduk ama bu haksızlık. Heh. Ha tamam hareket etmeye bak. Ne oldu anlamadım yani. Vay Mortis'e bak sen. Hemen motivasyonunu açtı. He. Şu an kimse gol atamadı. Ay bir kalkan basmam. Oha ulti. Hop şakaydı abicim. Şaka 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 şaka. Kesin atacaklar. Kesin kesin. Oho, oho Mortis sen ha.
Oo, number number.
Number number. Oh. <laughs> Kite bir tek atarım ben. Oo, kitaba yani senin de ben ananı. Melody bak senin de seviyen neredeyse bir üç dört falan. Yani senin kaz, bizim seninle birlikte kazanmamız imkansız. Sen de zert her dakika A F K yapıp duruyorsun. Sen de şu tutupu tutup. Oo. Number number. At kardeşim, at kardeşim, at kardeşim. Oğlum bak senin de ben gebertmez. Vursana lan, vur vur. Hiç kimse vurmuyor ki, bana yardım etmiyor ki. Bir insan der ki bari ben arkadaşıma bir yardım edeyim. Bir onu koruyayım. Ama yok. Zaten sizde ne bir mallık var zaten. Anca mallık. Oğlum o ruh bir max alsaydım. Mwah.
Sanki internetim gidecekmiş gibi ama gidemez çünkü içeride. Ben neden bu kadar? Neyse tamam. Yes! Bu maçı kazanırsak var ya ben. Yes! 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 Woo! Lan kameranın ben. Ay kamera gitti. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ya çok tur oynayamayacağım. Korkuyorum video kapanabilir diye. Elim titriyor. Neyse. Görüşmek üzere. Bye bye. <laughs> Beni kanalıma abone olmazsan bu olur.